Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Üç Kuruş dizisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. dördüncü bölümünde İrfan Oktay karşılaşması her ikisini de derinden etkiler. İrfan haklılığını anlatmamanın sıkıntısıyla boğuşurken Oktay yıllardır şişelerin dibine gömdüğü acı mazisiyle yüzleşir. Kartal'ın mahallede sakladığı Bahar, Kartal'ın asıl yüzünü görünce aslında neyle karşı karşıya olduğunu iyice anlar ve tedirginlik yaşar. Efe'nin verdiği sözü tutmaması Leyla'nın öfkesini kabartır ve Efe ile yüzleşmesine neden olur. Kartal ise Efe'nin ihanetiyle sarsılır ama çabuk toparlanır ve intikam almak için Efe'ye karşı hamle yapar. Eli kolu Kartal'ın bir hamlesiyle bağlanan Efe, Kartal'a rağmen ya da Kartal ile beraber hareket etmek arasında bir seçim yapmak zorunda kalır. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.